Evet arkadaşlar, ben Bahadır, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Direkt oyuna zindanda başlıyoruz. Sizlere bu Darkness Cavern'ı söylüyorum, mutlaka girin arkadaşlar. Son üç e, girdiğim zindandan bir tanesinden Unique aldım. Sonrakinden Swiftness Ring aldım. Bundan da bir tane Taberis aldım. Artı bir Taberis tam söyleyebilir ama üç M. Yani bir birli mana potu parası çıkıyor. Mutlaka değerlendir yani. Ben üçte üç yaptım şu ana kadar, öyle söyleyebilirim. Tabii siz yüzde sıfır yapmış olabilirsiniz ama ben bu oyunda bir tek drop'u bu mağaradan aldım. Onun dışında hiçbir drop almadım. Bir tek e, grup zindandan Earthshaker almıştım. Farklı bir drop hiç yok. Bir yıldır düzenli olarak bütün zindanlara giriyorum kaçırmadan neredeyse. Neyse, çok boş yaptım. Ne yapıyoruz? Farmımızı atıyoruz, upgrade'imizi yapıyoruz, pazarımızı yapıyoruz, gerekirse P K'mızı atıyoruz, eğlenmeye devam ediyoruz. Bu tarz videoların devamı için, e, bizlere destek olmak için eğer videoları da seviyorsanız bir beğeni atıp yanımda olduğunuzu görürsem çok mutlu olurum arkadaşlar. Fazla uzatmayalım, bölümümüze başlayalım. Bölüme başlamadan önce, e, şöyle de bir şey gösterelim. Ne yaptık, neler ettik. Şu an bölüm başında yüz kırk beş M nakit paramız var. Artı yedi Heartseeker, artı altı Arc Sword, iki parça yedi Cleaver, bir parça artı Cleaver'ımız mevcut. Bankada da işte Swiftness'lar, e, Earring'ler, Ring'ler falan var. Bakalım bölüm sonunda kaç paramız olacak, dönüp bakarız. Selamlar arkadaşlar. Şimdi, e, ulvi bir ortamdan sesleniyorum. Böyle ışıkla birlikte yarım karanlık olmuş ya, neyse. Ne yaptım ben? Ee, işte pazarımı göstereyim size öncelikle. Çok seyrek girebiliyorum oyuna. Bunun için sizlerden özür diliyorum. Çünkü görüyorsunuz saati. Yani onda eve geldim. Bir buçuk saat falan oldu. Yine mesai vardı. İnanılmaz yoğun çalışmaya devam ediyoruz. Ben iki parça artı altı Imperial aldım göğüslük. altmış üç M'den aldım tanesini. yetmiş dört yetmiş beşten satamadım. Ya birkaç gün beklesem satarım da. Şimdi düşürdüğüm fiyatı bu fiyattan satarız yüzde doksan beş. Onun dışında Heartseeker yedi var. İşte Arc Sword artı altı var. Bunları döndürüp duruyoruz. Cleaver'lar hala duruyor. Bunlar bela oldu. altı M'den mi ne aldıydım? Şu an beş M'den inşallah satarım gözüyle bakıyorum. Ama bunun dışında tuhaf bir şey oldu. Bir tane arkadaş bütün epic ürünleri çekti arkadaşlar. dört yüz K'ya koymuştum tanesini. Ee, soru sorduğum zaman canlı yayında Official'la birlikte gelecek ürün sistemi dediği zaman elimden çıkartmak istedim. Çünkü Official geleceği zaman yeni server gelir. Ne yapayım, eski serverda ben Epic ürünü kafasıyla biraz düşündüm. Doğru mu düşündüm, yanlış düşündüm yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şöyle görüyorsunuz yüz, iki yüz iki tanesini toplam kırk M'den satmışız. To-, pardon seksen M'den satmışız. Ben zaten bu fiyatlardan toplamışımdır yani. iki yüz K'dan da aldım, dört yüz K'dan da aldım, yedi yüz K'dan da aldım. Ama böyle yavaş yavaş ayrı ayrı aldım. Ama şöyle bir şey, yani ben üç ay önce dört ay önce topladım. O zaman G B iki yüz iki yüz elli liraydı. Şu an beş yüz lira. Bakıldığı zaman yani değerini korudu neyse. Şu an bir G B para var. Bir de satılacak eşyalar var. Çok boş yaptım ya. Ama bu satılacak eşyalar da yani iki buçuk G B para yapıyor. Para üç buçuk G B oldu. Yani Bereketli yani, inanılmaz. Pazar yaptığın zaman artıyor. Neyse, çok uzun konuştum. Ben yatayım. Yarın işten geldiğim zaman görüşürüz. Selamlar arkadaşlar. Ee, hiçbir şekilde oyuna bakamıyorum. Fazla çalıştığımızdan dolayı. Şimdi Warrior Imperial'lardan güzel bir taklaya geldik. Fiyatları düştü bir tık ama bekleyeceğim ben. Onun dışında iki buçuk G B paramız oldu. Kendi setimi ve beltimi de sattım. Yani pazara girdim, inanılmaz şey yapıyorum. İşte, e, itemlarımız bu şekilde. En son ne kayıt aldım hatırlamıyorum. Şöyle arkadaştan da bir tane kalkanı alacağım yetmiş beş M'e. Şöyle yetmiş beş M'e aldım. Equalizer artı bir. Umarım taklaya gelmeyiz. Çünkü şöyle bir şey. Piyasaya o kadar çok hakim değilim. Ama en ucuz seksen dokuz M yazdım. yetmiş, yetmiş beşten ver kardeşim dedim. Ben de seksen bir, seksen ikiye, seksen üçe satarım. üç beş M karımız olur dedim. Sağ olsun verdi. Muti'ye teşekkür ediyorum buradan. Şimdi devam ediyorum. Ucuz item peşindeyim. Şunları bak altmış üçten aldım, tanesini göstereyim size. Imperial Chest. Tanesini altmış üçten aldım. Evet, kalmamış pazarda. Hemen yetmiş üç yetmiş dörde kurup altmış altı altmış yediden okutmamız lazım bu şekilde. Sermayeyi sürekli arttırıyoruz. T L'ye çevirmek yok. Item koymayacağız. Sürekli item ekleyip sermayeyi arttıracağız. Hedef on G B falan çıkarmak parayı şu anlık. Devam. Evet, şöyle güzel bir ticaret daha yakaladık arkadaşlar. Trade'imi atıyorum. Şöyle yüz otuz M'e helalinden artı altı Earthshaker. Hayırlı olsun halimize. Şuradan aldık. Kabul edelim. Eyvallah kral, sağ olasın. İmperiyaller hala satılmadı. Onun dışındaki her şey satıldı. Minolar kaldı elimde. Minoları hep altı M, altı buçuk M'den topladım. yedi buçuktan satılmıyor. Satamıyorum. Bir ara durgun bayağı bu aralar pazar. Şöyle yüz otuz yediden para var. iki tane de artı altı Imperial. Bir tane artı altı Earthshaker var. Hadi bakalım. Şunu yüz kırk ikiden yüz kırk üçten okuttuk mu on M. Mis gibi kar. Devam. Şimdi dün bir tane Equalizer almıştık. yetmiş beş M'e. Onu seksen üçe sattım. Şimdi bir tane daha yetmiş beş M'e düşürüyoruz. Umarım bunu da satarız. Şöyle yetmiş beş M. Hayırlı uğurlu olsun abi. altmış M para kaldı. Bunu da harcayalım. Şunlar çok üzdü beni ya. Parça başı bunlardan bir on M zarar edebilirim. Bunları aldığımız fiyata altmış M'e kadar razıyım bakalım. Hayırlısı. Devam. Selamlar arkadaşlar. Buradan Polychairs arkadaşıma çok selam söylüyorum. Ee, artıya Taberis alacağız. altmış bir M'e. Parayı veriyoruz efendim. Parayı sıfırladık şu an. Kankam buradan selamlar. Şimdi pazarı kuruyoruz. Yolumuza bakıyoruz. Devam. Ertesi günden selamlar. Earthshaker'ı yüz otuz, yüz otuzdan al dedik. yüz otuz beş yedi yüze satılmış. Taberis'i altmıştan mı altmış birden mi ne al dedim. altmış dokuzdan satılmış. Satılan da başka bir şey yok. Şu an iki G B paramız var.
Şu arkadaş ne diyor? Dorian bir. Şuna, şuradan şöyle elli artı yedi Mino elli M. Hayırlı uğurlu olsun. Lak olmazsa güzel. Şu beş tane artı beş var. altı M altı buçuk M'den topladım. Hala satılmadı. Bu sıkıntılı bir olay. Şu ikisinden çok inanılmaz zarar ettim. altmış tane aldım. elli M'e kadar düştü. Şu ikisinden nereden baksam bir yirmi beş otuz M zararım var. Ama ticarette olur böyle şeyler. Devam edeceğiz. Bir tane daha mino düşürdük. Şu an elli M'e. Ulan mikrofon çok uzakmış. İnşallah ses sıkıntı yoktur. Şöyle şuradan ticaret diyelim. Artı yedi mino cenneti oldu yani. Üstün full mino oldu. Bunlar basıyor herhalde. Şöyle elli M'i koyalım. Minomuzu ver kankacım. Artı yedi minomuzu gösterdi. Teşekkür ediyoruz. Şimdi minoları altmış M'den piyasaya koyuyoruz. Yani satarsak inanılmaz güzel kar olur. Ya büyük ihtimalle yüz otuz M bağlayıp aldığım Earthshaker'dan daha fazla kar edeceğim şu eşyadan. Neyse devam. Evet, bir tane Vixen artı altıya altmış yediden veriyoruz. Bundan üç beş M bir şey kazanacağım ya da kazanmayacağım bilmiyorum. otuz M kaldı. Hyperpadly'e selamlar buradan. Ondan otuz M'lik bir şeyler de alır yoluma bakarım artık. Sunshard artı altı aldım dokuz M'e de. Şu parayı da harcayıp pazar kuralım artık. Şimdi şu kamerayı yeni bir yere koyacağız da. Çünkü şuradaki parayı göremiyorsunuz. Aslında para sol üstte yazıyor da. Hiç şey yapmadıydım bunu ben. Şöyle bir küçük bir ticaret yaptık. Arkadaşımızdan Sunshard artı altıları alacağız. Buradan Jamarkua'ya selamlar olsun. Şöyle kırk sekiz, bir iki üç, bir iki üç. Üstüne de bir tane skill book. Bir de şeyin göbeğinde yapmaya çalışıyoruz ticareti. En son kaydı alamadım arkadaşlar. Yani aldım ama crash yedi. İnşallah yine crash yemem. Kameranın yerini değiştirdim. Lag var biraz diyor. Evet, farkındayım. Şimdi üç e, parça eşya alıyorum. iki tane Rogue artı yedi Elite. Bir de artı altı Warrior Imperial Chestplate bildiğiniz gibi. Üçünü yüz yirmi M'den alıyorum. Şöyle artı yedi, artı yedi, artı altı. Şunları eritmem lazım pazarda. Şunlar çok acayip düştü fiyatları. Ben çok fena zarar ettim. Şu an kırk M'e geldi bu. kırk M'den aldım. Bunları altmış üç M'den almıştım. Öyle düşünün. Sunshard aldım, e, altı tane. Tanesini sekiz M iki yüz K'dan falan. Şu an para yirmi sekiz M'e düştü yine. Pazar kuracağız. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar şöyle Al. Bunları da al. Ağlayacak çünkü biliyorum. Buradan selam olsun sana. Al çer çöpleri. Al git satıcıya sat, satana birem yapıyor. Ver artı altıyı ver. Eyvallah kral. İkinciyi aldık bu arada. İki tane artı altı Vixen aldım. Ee, ondan önce Sunshard'ların hepsi satıldı. Artı yedi Mino vardı. O da satıldı. Sunshard'ları on bir dokuz yüzden sattım. Pazarda on M vardı arkadaşlar Action House'da. Yani Dorion birde tıkanmayın. Dorion ikiye kurun pazarlarınızı. Upgrade yapacak adam gelip direkt alıyor. Hiç araştırmıyor. Bir de bu aralar çok durgun pazar. Şunları elimden çıkarttığım an, Warrior altları çıkarttığım an yolumuzu buluruz. Şimdi bir küçük hesaplama yapayım. Toplam ne kadar para kasmışız yani şu ana kadar. bir buçuk G B falan para vardı başladığımızda pazara totalde. Şuradan bakalım. Şimdi şu kalkan seksen iki M abicim. Artı şu ikisine, e, seksen beş M diyorum. Artı seksen beş, yüz altmış yedi. Şu üçüne bir buçuk G B diyeceğim arkadaşlar. Satılmayacak yüz seksen M. yirmi M zarar edeceğiz bundan. Şu üçüne bir buçuk G B diyorum, artı yüz elli. Ee, şu ikisine de yirmi M de. Artı yirmi artı. Şunların tanesini yetmişten okutacağım ben. altmış beşe aldım. yetmiş yetmiş yüz kırk artı yüz kırk eşittir. dört yüz yetmiş yedi M. yirmi dört M de üstümüzde var. Versene beş yüz bir M. Temiz tertemiz arkadaşlar. Gerçekten beş G B para. Bir hafta gibi bir sürede çok başarılı, çok iyi oldu. Neyse, bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayın. Bir sonraki videoda daha detaylı bir şekilde yapacağız pazarı. Yazarız mazarız ekrana. Fırsat, fırsat yok, vakit yok. Oynayabilsem yok edeceğim ama bu kadar oluyor. Görüşürüz.